Ajans Point'ten herkese merhabalar. Bugün saçlarınızı hızlıca kurutan ve düzleştiren Dyson Airstrait ürünümüzü inceleyeceğiz ve aynı zamanda uygulamalı olarak da göstereceğiz. Ürünümüz sadece düzleştirici değil, aynı zamanda fön makinesi olarak da kullanılması gerçekten harika bir özellik. Öncelikle kutumuzun içinden direkt zaten adaptöre bağlı olarak ürünün kendisi çıkıyor ve bir adet ürün sıcakken üzerine koyabileceğiniz alt plastiği çıkmakta. Airstrait'in adaptörü biraz farklı gördüğünüz gibi. Üzerinde sarı test tuşu ve reset tuşu bulunmakta. Neden böyle diyecek olursanız aslında Dyson'ın aldığı bir güvenlik önlemi bu. Islak saçlarda da kullanıldığı için elektrik kaçaklarını önlemek adına böyle bir sistem geliştirmişler. Ürününüzü çalıştırmak için öncelikle prize ürününüzü dik bir şekilde takıyorsunuz. Sonrasında bir kere reset tuşuna, ardından test tuşuna, ardından tekrar reset tuşuna basıyorsunuz. Bu dediğim gibi cihazın sıvıyla temasıyla alakalı bir güvenlik önlemi. Eğer yukarıdaki yerde ışık yanarsa ürününüzü çalıştırmamanız gerekmekte. Ürünümüz şu an aktif. Çalıştırmanız için güç tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Öncelikle bu tuştan saçınız kuru ise dry seçeneğini, ıslak ise wet seçeneğini ayarlamanız gerek. Fan hızını buradaki tuşa basarak kendinize göre ayarlayabilirsiniz. En yukarıdaki tuştan ise sıcaklık ayarını istediğiniz seviyeye getirebilirsiniz. Bu tuşa uzun süre bastığınızda ise ayarlar sekmesini atacaktır. Tekrar aynı tuşa basınca ayarlamaları yapabilirsiniz. Otomatik durdurma, derece, ölçü birimi seçimi, dil ayarı gibi ayarlarınızı isteğinize göre yapabilirsiniz. Seçimlerinizi yaptıktan sonra saçınız eğer ıslaksa öncelikle fön makinesi olarak kullanıp saçlarınızı kurutabilirsiniz. Ardından saçlarınızdan tutam tutam olarak işleminize başlayabilirsiniz. Bir başka ürün inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.